Ülkemizde ve dünyada yüksek karaciğer yağlanması oranı ve siroz hastalığı riskindeki artış dikkat çekiyor. Son yıllarda karaciğer yağlanmasının toplumdaki görülme sıklığı giderek artıyor. Öyle ki sağlıksız beslenme, aşırı kilolu olma ve obezitenin neden olduğu karaciğer yağlanması toplumda 10 çocuktan birinde, 10 yetişkinden ise 3'ünde görülmektedir. Karaciğer yağlanması obezite sorunu yaşayanlarda ise 10 kişiden 9'unda görülebiliyor. Doğadaki Sağlık ekibi karaciğere iyi gelen ülkemizdeki şifalı kaplıcaları araştırdı ve sizler için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı, yorum yaparak ve kanalımızı dostlarınızla paylaşarak destek olmayı unutmayın. Ülkemizde yanlış beslenme, alkol, şişmanlık ve ilaçlardan kaynaklanan karaciğer yağlılık oranı çok yükselmiş durumda. Kimse alkol kullanmıyorum, bende karaciğer yağlanması olmaz dememeli. Zira alkol kullanmayan kişilerde de yanlış beslenmeden kaynaklanan karaciğerde yağlanma ve başka sorunlar oluşabiliyor. Şimdi gelin karaciğer sağlığına iyi gelen kaplıcalarımızın hangileri olduğuna birlikte göz atalım. 1. Sandıklı Kaplıcası Afyon. Şifalı suları ile zengin olan Afyon Sandıklı Kaplıcaları, içerdiği zengin mineraller sayesinde en çok tercih edilen kaplıcalarımızdan bir tanesidir. Sandıklı kaplıcalarının şifalı suları karaciğer rahatsızlıklarına çok faydalıdır. Aynı zamanda Sandıklı kaplıcalarının cilt, safra kesesi, sindirim, kas, kemik, şeker hastalıklarına da iyi geldiği bilinmektedir. 2. Ömer ve Gecek Kaplıcaları Afyon. Afyon-Kütahya Karayolu üzerinde bulunan Ömer ve Gecek kaplıcalarının su sıcaklığı 51 ile 98 derece arasındadır. Karaciğer rahatsızlığı olanların sık sık tercih ettiği Ömer ve Gecek kaplıcaları romatizma, cilt, eklem ve kireçlenme, sinir ve kadın hastalıklarına da iyi geliyor. 3. Gazlı Göl Kaplıcaları Afyon. İçilebilir suya sahip Gazlı Göl kaplıcalarının şifalı suları karaciğer rahatsızlıklarına iyi gelmektedir. Ayrıca nevralji, böbrek ve safra kesesi taşının düşürülmesi, bağırsak spazmları ve romatizma hastalıklarına da etkilidir. 4. Kızılcahamam Kaplıcası Ankara. Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde bulunan Kızılcahamam Kaplıcası'nın su sıcaklığı kaynağında 47 derecedir. İçilebilir özellikteki suyu karaciğer başta olmak üzere safra kesesi, mide, bağırsak ve metabolizma hastalıkları için çok faydalıdır. 5. Gönen Kaplıcası Balıkesir. Yüzyıllardır sağlık dağıtan Gönen Kaplıcaları karaciğer sağlığı için tercih edilen kaplıcalarımızdan bir tanesidir. Bu kaplıcanın içilebilir özellikteki suyu ayrıca romatizma, sindirim, solunum, safra kesesi ve şeker rahatsızlığı gibi hastalıklara da çok iyi gelmektedir. 6. Güre Kaplıcaları Balıkesir. Cennet gibi bir doğanın içerisinde bulunan Güre kaplıcalarının 65 derece sıcaklıktaki şifalı suları karaciğer hastalıklarının yanında kadın hastalıkları, romatizmalar, cilt, sedef ve böbrek hastalıklarına çok faydalıdır. 7. Zeytinpınar İçmesi Balıkesir. Büyük zahmetlerle kaya oyuklarından çıkarılan Zeytinpınar içmesinin 20 derece sıcaklıktaki şifalı suları özellikle karaciğer, safra kesesi ve bağırsak hastalıklarına tavsiye edilmektedir.
8. Zeytinli Ada İçmesi Balıkesir. Balıkesir'in Erdek ilçesi kıyısındaki Zeytin Adası'nda bulunan bir mağaradan çıkan Ayazma'da denilen Zeytinli Ada içmesinin maden suyu tadındaki şifalı suları karaciğer hastalıklarının yanında bağırsak ve safra yolları hastalıklarında etkili olmaktadır. 9. Pamukkale Kaplıcası Denizli. Tarihi Hierapolis harabelerinin yanında bulunan Pamukkale Kaplıcası'nın karaciğer hastalıklarına çok iyi gelen içilebilir özellikteki suyu şişmanlık, üroloji, safra kesesi, solunum, kas ve kemik rahatsızlıklarına da faydalıdır. 10. Termal Kaplıcası Yalova. Karaciğer ve safra kesesi hastalıklarına iyi gelen Yalova Termal Kaplıcası'nın suyu romatizma, mide, cilt, tansiyon, bağırsak ve kadın hastalıkları gibi birçok hastalığa etkili olmaktadır. 11. Kütahya Gediz Kaplıcası. Suyunun sıcaklığı 40 ile 85 derece arasında olan Gediz Kaplıcası Kütahya Simav yolu üzerindedir. Gediz Kaplıcası'nın karaciğer, safra kesesi, cilt, sindirim, kas ve kemik rahatsızlıklarına ve birçok hastalığa iyi geldiği bilinmektedir. 12. Ilıca Kaplıcası Ordu. Ordu'nun Fatsa ilçesinde bulunan Ilıca Kaplıcası'nın suyu karaciğer ve safra kesesi sorunlarına çok faydalı olmaktadır. Ilıca Kaplıcası'nın şifalı suyu romatizma, kireçlenme ve kanda yüksek yağ oranı gibi rahatsızlıklara da iyi gelmektedir. 13. Kükürtlü Kaplıcası Bursa. Bursa Uludağ Üniversitesi'ne bağlı olarak hizmet veren Kükürtlü Kaplıcası Bizans ve Osmanlı dönemlerinden beri insanlara şifa dağıtmaktadır. 82 derece sıcaklıktaki suyu karaciğer hastalıklarının yanı sıra romatizma ve cilt hastalıklarına da iyi gelmektedir. 14. Acıdere İçmesi Adana. Adana'nın Misis ilçesinin Suludere köyünde bulunan Acıdere İçmesi'nin suyu az tuzlu bir tada sahiptir. Suyunun sıcaklığı 15 derece olan Acıdere İçmesi karaciğer, bağırsak ve safra yolları hastalıklarında çok iyi sonuç vermektedir. 15. Ayaş İçmesi ve Kaplıcaları Ankara. Çok eskilere dayanan bir tarihe sahip olan Ayaş İçmesi ve kaplıcaları vücutta bulunan tortuların giderilmesinde benzersiz şifa dağıtmaktadır. Su sıcaklığı 15 derece olduğu için soğutularak içilen Ayaş İçmesi'nin suyu karaciğer, bağırsak, mide, safra yolları, kadın hastalıkları, gut ve hemoroidde çok memnun edici faydalar vermektedir. 16. Osmaneli Selçuk İçmeleri Bilecik. Bilecik'in Osmaneli ilçesine 5 kilometre uzaklıktaki Osmaneli içmelerinin bulunduğu yer sık ormanlarla çevrilmiştir. Sıcaklığı 20 derece ve içimi hoş olan Osmaneli içmelerinin suyu karaciğer ve safra kesesi hastalıklarına karşı çok faydalıdır. 17. Çan Kaplıcaları Çanakkale. Çanakkale'nin Çan ilçesi yakınlarındaki Çan Kaplıcalarının su sıcaklığı 46,5 derecedir. Bu kaplıcanın suyu karaciğer, safra yolları, bağırsak bozukluğu ve böbrek taşlarının düşürülmesinde çok etkilidir. 18. Derdin Kaplıcası Düzce. Karbondioksiti fazla, klorürü az olması nedeniyle çok özel bir suya sahip olan Derdin Kaplıcası, dünyaca ünlü Karlsbad suyundan çok daha faydalı olduğu ifade edilmektedir. Karaciğer hastalıklarında çok etkili olan Derdin Kaplıcası, aynı zamanda mide, bağırsak ve safra yolları hastalıklarında da etkilidir. 19. Başlamış Kaplıcaları Hatay. Hatay'ın Erzin ilçesine bağlı olan Başlamış köyünde bulunan iki kaynaktan oluşan Başlamış Kaplıcalarının tadı biraz acı olan kaynak suyu karaciğer sağlığına büyük fayda sağlamaktadır. Bu su aynı zamanda safra yolları ve bağırsak hastalıklarına da iyi gelmektedir.
20. Sifne Ilıca ve İçmeleri İzmir. İzmir'in Çeşme ilçesinde bulunan Sifne Ilıca ve İçmelerinin içilebilir özellikteki suları karaciğere çok iyi gelmektedir. Safra kesesi ve pankreasın salgı faaliyetini hızlandırdığı belirtilen bu suyun banyo ve çamur kürleri ise romatizma, metabolizma ve kadın hastalıklarında etkili olmaktadır. Ülkemizin karaciğer sağlığına iyi gelen şifalı sulara sahip bazı kaplıcalarını bu şekilde sıraladıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videonun altına yorum yapmanızı rica ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz, ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.